Hepinize merhaba, bugün sizlerle GTA Chinatown'ın yükleminin kurulumunu göstereceğim ücretsiz. Play Store'ya RAR yazıyorsunuz. İndiyorsunuz. Google'a şunu yazıyorsunuz. Ondan sonra ikinci geldi aynen. Şimdi buna tıklıyorsunuz. Bende hata oldu. Bir daha tıklıyorum. Şu an aynen geldi. Oyuna devam diyeceksiniz. Ve buradan şunu indireceksiniz ve hileli mi hilesiz mi olacağını siz karar vereceksiniz. Ben indirdim. RAR'ı da indireceksiniz. GTA San Andreas'ın kurulumunu da gösterdim arkadaşlar. Sizin böyle girmenize gerek yok arkadaşlar. İlla ben şey sileceğim arkadaşlar. GTA TV. Ondan sonra Download'a geleceksiniz. Şu var ya arkadaşlar. Bu. Aynen. Mavi tik yapacaksınız. Yukarı bakan oka yine. Göz at. Tıklayacaksınız. Android, OBB. Tamam. Tamam. %100 olacak. Hatasız şekilde. Ben de yeni öğrendim arkadaşlar. Artık oyun kurma prosu olabilirsiniz. Tabii ki de hiçbir şey yapmadan. Çok kolay. Bunu yapamayan yoksa yani. Başında nokta olan Android değil arkadaşlar. Büyük harfle başlayan Android. Başında nokta olmayacak.
Bu da olacak böyle. Videoyu durdurmayı unuttum. Onun için hiçbir şey. Aynen. Rockstar Games GTA TVC diye buraya gelecek. Ondan sonra buna tıklayacaksınız. Göremediyseniz diye şuna tıklayacaksınız. Şuraya. Şu an logonun olduğu yere. Aynen, yükle diyeceksiniz arkadaşlar. Bu yüklenecek. Hatta çalışıyor mu diye de bakalım. Ben çalıştığına eminim. Çünkü çalışmadı. Şaka yaptım. Hemen silmeyin. Tabii ki de çalıştı arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Bir bakayım bu ne? Görüşürüz. Bay bay.